Ve değerli izleyicilerimiz, Artvinli TV'den hazırlamış olduğumuz haber bülteniyle karşınızdayız. Bugün 21 Ekim Dünya Gazetecilik Günü. Meslektaşlarımın gazetecilik gününü kutluyorum. Biliyorsunuz basın zor durumda. Dünyada ve ülkemizde aynı şekilde basına baskı ve sansürlerin son bulmasını diliyoruz. Bu konuda son zamanlarda sosyal medya yasası meclisten geçerek yasallaştı. İnternet Gazeteciler Derneği Başkanı Okan Geçgel Artvinli TV'ye yasayla ilgili açıklamalarda bulundu. İzliyoruz efendim.
Evet, malumunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçtiğimiz hafta dijital medya ile ilgili kanun yasallaştı. Tabii bunun öncesi Ana Adalet Komisyonu'nda görüşmeler yapıldı. Dijital medya kanunun esas hedefi internet medyasında çalışan arkadaşların tabii özlük haklarının korunması, basın kartından yararlanması, internet medyasının her türlü haktan yararlanması, başta basın ilan olmak üzere, resmi kuru, resmi ilan olmak üzere bu tür haklardan yararlanması. Bunları getiriyor. Elbette 29. maddeyle ilgili bir muğlaklık söz konusu. Biz bunu dile getirdik. Hem komisyonda dile getirdik, hem dijital mecralar komisyonunda dile getirdik. Ama elbette ki basın ahlak ilkeleri, basın ahlak yasası diye adlandırdığımız bu ilkeler, bu kurallar uyulduğu takdirde yalan, yanlış, şantaj ve tehdit içeren haberler içermediği takdirde ben bu işin tehlike arz etmeyeceği düşüncesindeyim. Ama elbette ki bu farklı siyasi oluşumlara, farklı siyasilere göre ya da iktidarlara göre bakış açısı değişebilir. Ama önemli olan internet medyasının tanınmasıydı. Elbette ki ileriki süreçte bir sıkıntı, problem varsa bu sıkıntı, problem çözülebilecek Bir sıkıntı ve problemdir. Neden çözülebilecek? Bir yanlış varsa düzeltilir. İleride ek maddeler ilave edilir. Ama önemli olan, tekrar söylüyorum, dijital medyanın tanınması. Çünkü yaklaşık 25 yıldır, 26 yıldır dijital medya, internet medyası hayatımızda ama herhangi bir yasası olmadığı için dijital medya tanınmıyordu resmi makamlarca. Şu anda artık resmi makamlarca tanınacak. Tabii 6 aylık bir süre var bununla ilgili de. Bu 6 aylık süre içerisinde mevzuat hazırlanacak. Mevzuata göre bazı şartlar gelişmiş olacak. Mevzuat hazırlandıktan sonra her şey çok daha net anlaşılacaktır.
Evet, bir diğer haberimiz Artvinli TV. Şimdi ilçeleri, köylerimizi ziyaret ederek oradaki halkın nabzını tutuyoruz değerli izleyiciler. Yani Kılıçkaya, eski ismi Ersis'te. Ersis'in daha önce nahiye, sonra belde, sonra köye statüsüne 2013 yılında düşmesi nedeniyle nüfusunun 2000'in altına düşerek köy statüsüyle il özel idareye bağlandı. Ve biz köy halkının kahvelerde nabzını tuttuk. Ve burada artık o Kılıçkaya'nın bir değeri olan emekli öğretmen Zeliha Yakıcı, biz Cumhuriyet tarihinde ilk belediye başkanı, kadın belediye başkanı çıkaran 30 yılında bir ilçenin bu duruma düşmesini asla kabul etmiyoruz. İlin siyasileri ve hükümete çağrıda bulunarak bu sıkıntılı sürecin aşılmasını istiyoruz dedi. Açıklamaları hep birlikte izliyoruz efendim. Şimdi çok değerli hocamızı gördük Kılıçkaya'da, yılların emektarı Zeliha Yıkıcı hocamızla. Şimdi tartışma yapıyoruz. Kılıçkaya beldeydi, şimdi köy vasfına indi. Bununla ilgili haklı, hiddetli savunmaları var. Zeliha hocam niye? Çünkü Artvin'in, Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı Sadiye Hanım buradan çıktı.
Buradan çıktı.
Çok modern bir beldeydi, ilçeydi. Şimdi niye bu duruma geldi? Barajlar sonrası Yusufeli'nde bunu da konuşacağız.
Şimdi barajlar sonrasını konuşmaya gerek yok. Çünkü bizim çıkan belediyeler yasasında, son çıkan yasada bir yerden taşıma yapılabilmesi için o köyün merkeze 10 kilometre uzaklıkta olması şartını getirdi Büyük Millet Meclisi.
Yeni mi yani o yasa?
O zamanın bizim de 9 köyümüz var buraya bağlı.
Evet. Evet.
Köyün en yakın olanı 13 kilometre mesafede.
Dolayısıyla
Artvin kırık arazi bir de yani coğrafi olarak evet, evet.
o da var tabii, coğrafya olarak zaten ona bakarsanız biz Çoruh Nehri'nin Mescit Dağları önüne kalan bir yerdeyiz.
Evet.
Yani biz Hargüver Dağları'nın eteğinde yer almışız. Dolayısıyla bizim tamamen Artvin'den de Erzurum'dan da ayrı bir konumumuz var coğrafi olarak.
Evet.
Böyle olunca en yakınımız o. En uzak köyümüz 43-48 kilometre. Bu durumda hangi köy buraya gelmek istese getiremiyoruz. Mümkün değil. Getiremediğimizi Ankara'da da yalvararak anlattık. Mecliste de anlattık.
Kaç kişiyle kaybettiniz bu beldeliği?
Biz burada 53 kişiyle kaybettik. 1947 olması lazım. Yani hafızam yanıltmıyorsa.
Ama şöyle bir şey de vardı. Bu Ankara'da buraya nüfusunu aldırmak için Ersisler Kılıçkaya Dernek Başkanı İlknur Hanım da çok yoğun çalışma yaptı.
Çalışma yaptı. Gelenler geldi. Yani onlar da bu Kılıçkaya'nın halkından. Burada oturanlar gitmişler çocuklarının yanına. Kışın tabii burada yaşlı bir nüfus var. Şu anda genç nüfusu çok bulamazsınız. Bu aydan sonra yaşlılar kalıyor.
Ne kadar nüfusu buranın Kılıçkaya'nın?
Şu anda 1200 civarında, 1300 civarında olur ama değişiyor.
Evet.
Değişken bir nüfus var.
Evet.
Dolayısıyla da bir yerden buraya aktarma yapamadık o şekilde. Yapamayınca, yakındaki köylerden buraya gelmeyince, getiremeyince de burası düştü. Halbuki verilmiş hak geri alınmaz.
Haklısınız.
Bu kaçıncı oldu bize darbe?
Evet.
Isparta milletvekili mecliste Kılıçkaya'nın ilçe olması için olumlu oy kullanırken Artvin'in milletvekilleri dışarıdan gelin de oy kullanın ki Kılıçkaya ilçe olacak. Bunu kaldıralım, bunu indirelim aşağı diye Ertekin Çolak ve ismen söylüyorum, bu lafı söyledi. Gelsin desin ki Zeliha yalan söylüyor. Ben bunu bizzat mecliste.
Evet.
Anladın mı? Şimdi bu durumda da biz bu duruma kaldık ama biz her zaman kültürümüzle, yetişmiş insan unsurumuzla, evlatlarımızın buradan almışlar oldukları eğitimlerle,
Bir eğitimcisiniz siz aynı zamanda.
ben de eğitimciyim. Benim yetiştirdiğim öğrencilerden bugün açıkta kalan çok azdır.
Hepsi hiç değilse bir gece bekçisi olmuştur.
Evet.
Yani hiç değilse bir bekçi olma sıfatı.
Kaç yıllık öğretmenlik yaptınız?
Ben 25 yıl 6 ay.
25 yıl 6 ay.
Yeter.
Erken emekli olmuşsunuz.
Yeter. Ondan sonra yapacağım işler vardı. Kooperatif kurduk.
Evet.
Burada halıcılık enstitüsünü geliştirdik. Buradaki genç kızlarımızı
Üretime katkı sağlıyorsun.
gayet tabii ben şu anda da öğretmenim, değişmez yani.
Rol modelsiniz aynı zamanda.
Ya yok hayır, ben bakın burada kahvede oturuyorum. Neden? Buradaki insanlar olabilir ya, ağızlarından küfür çıkarır, gittiği yerde köyümü rezil eder. Yani çünkü insan ama olmuyor işte, haliyle kendilerini frenliyorlar.
Siz varsanız hepsinin öğretmenlersiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, Artvin'de güzel bir işletme hayata geçti. Organizer diye işletme saat 14'te kapılarını açtı. Tabii Artvin'de My Garden organizasyon işletme sahibi Ufuk Karacan ve eşi Nursel Karacan aile işletmesi yeni konsepte çiçek, çikolata ve organizasyon firmasını Sıtkı Kahveci İş Merkezi'nde yeni işletmeyi törenle açtı. Törene Belediye Başkan Vekili Gökhan Atabay, AK Parti İl Başkanı Fatih Tahtalı, CHP İl Başkanı Ahmet Biber ve İYİ Parti İl Başkanı Kemalettin Akkök ve Halk Bankası Müdürü Rengin Çolak açılış kurdalesini keserek hayırlı uğurlu olsun dileklerinde bulundu. Biz de Artvinli TV olarak hayırlı olsun Artvin'e güzel bir organizasyon firması kazandırdılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Haberin detaylarını izliyoruz efendim.
Organizer firmasıyla yeni bir adım atmak için başvurduk. Yeni bakışlara, yeni işlere imza atacağız inşallah. Daha önce de bir organizasyon firmamız vardı ama halen daha var.
Hala daha var. Yani My Garden o benim.
<laughs> Evet, halen daha var. Ama daha yeni bir yüzle, daha geniş açılara açılabilmek için bu gerekliydi. İnşallah daha güzel şeyler çıkacak.
Peki
Sektör yenilendiği için yeni çağın organizasyon firması olması açısından bu organize firmasını düşündük. İsmini de yeniledik biz. Çünkü her şey değişiyor, her şey yenileniyor. Biz de yeni bir yüzle, organizerle, organizasyon işlerine adım atıyoruz inşallah.
daha çok ne olarak hizmet vereceksiniz? Çünkü organizer çiçek çikolata yazıyor.
Aynen. Çiçek bölümümüzden ziyade çikolata bölümümüz, reyonumuz da açıldı burada. 78 tane şu an şeyimiz var.
Çeşidi.
Çeşidimiz var. Daha da fazla ama tabii Artvin'e gidecek çikolataları ayarladık. Sevgiliye, nişana, doğuma, Her şeyi düşündük. Bundan ziyade bir de organizasyon olarak da bütün biliyorsunuz, bütün fuar yapmıştık. 2022 fuarı yapmıştık. Oradaki arkadaşlarımız gelinlikçisinden tutun, kuaförüne kadar hepsini de biz burada toplayacağız. Hepsini bir araya getireceğiz. Burada anlaştıracağız. İnşallah Artvin'deki müşterilerimizi dışarı kaçırmayacağız diyorum.
Evet, ben şeyde girecektim. Bu düğün organize, evlilik yıl neydi tam
Evlilik yıldönümü.
Fuar mı?
fuar, evet fuara da gelecektim. Çünkü My Garden organizasyonunda bu fuarda yaptınız. Artık işte zaten yeni gelinlerimiz, damatlarımız biraz daha yenilik istiyor. İşte isteme organizasyonlarında olsun, nişan organizasyonlarında. Siz biraz daha buna açıldınız. Sanırım şeye bir yeni evlenecek çiftlere ya da işte bu yola adım atacak çiftlere bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şimdi biz bu kapıdan içeri girdiğinde aslında fuarımızın amacı bütün bir birliktelikle ortak bir iş yapabilmekti. Bu kapıdan içeri giren bütün müşterilerimiz çiçeğinden, çikolatasından, organizasyonundan, gelinliğinden kuaförüne varana kadar bütün hizmetlerini tek kalemde çıkarabilecek. Bu anlamda ortak çalışma yapacağız. Bakalım gelecek ne gösterecek.
Yeni evlilik çiftleri buradan Allah kolaylık versin diyoruz. Doğru seçim yapın, boşuna para harcamayın diyoruz.
Peki fiyatlarınızı da öğrenelim biraz o zaman.
Fiyatlarımız bölgeye göre en iyisi, en uygunu.
Konsepte göre.
Bir diğer haberimiz Ardanuç ilçesinde değerli izleyicilerimiz. Dönerin başkenti Artvin diyoruz ama dönerin hası Ardanuç ilçesinde. Figen ve Öner Güner çiftinin işlettiği döner salonunda biz sizler için döner yedik ve lezzetine tadına baktık ve sırrını öğrendik. Öner Dede Artvinli TV açıklamalarda bulundu. Et tamamen yerli ırk, hemşin ırkın koyunundan yaptıklarını, dönerin fiyatının 100 gramının 40 TL olduğunu, Artvin'de dönerin 100 gramının 25 TL rekabet koşullarında olduğunu kıyaslama yaptık sizin için ve ekranlara yansıtıyoruz efendim işletmeyi. Ardanuç'un döneri, yatık döneri olmazsa olmaz. Efendim biz burada neredeyiz? Hangi işletmedeyiz?
Öner Usta'nın yeri kuzu döner.
Evet. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Artvin Ardanuç Zekeriya Köyü'nden Öner Güner.
Öner Bey, şimdi Ardanuç'ta yatık döner meşhur. Değil mi?
Evet.
Artvin'den insanlar buraya yatık döner yemeye geliyor. İşte şekil aday gibi, ki gibi.
Evet.
Evet, yeni mi vurdunuz?
Evet. Sabah düzdük eti. Etimiz doğal. Yerli hayvan.
Evet, onun lezzeti zaten yansıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Artvin'de döner fiyatları biliyorsunuz 25 liraya indi. 100 gramı büyük rekabet var. Sizde ne kadar?
Ablacığım bizde 40 lira.
40 lira.
Yani dönerden ucuzu yok yine. Şu anda piyasaya bakanda etten ucuzu yok dönerden.
Evet, talep çok.
Talep çok, evet.
Ve siz bica satıyorsunuz herhalde.
Tabii ki.
Yani bize diyorlar ki Ardanuçlu dostlar sabah kahvaltısını dönerle açıyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Saat kaçta işletme açıyor?
Saat 8'de biz başlarız, 2'de 3'te biter dönerimiz genelde, evet.
Biter.
İl dışından çok misafiriniz var mı?
Aynen öyle. Dışarıdan çok talep var, evet.
Şimdi bir de aynı zamanda Rıfat Hisarcıklıoğlu'na döner kestiniz siz.
Kestik, evet, evet.
Artvin'de ikram ettiniz ve özel sipariş vermişti. Nasıl, memnun kaldı mı?
Evet. Tabii ki, tabii ki çok beğendiler.
Evet.
Evet.
Şimdi siz aile işletmecisiniz. Aynı zamanda eşiniz de çalışıyor.
Aynen, doğrudur. Eşimiz, oğlum beraber çalışıyoruz, aynen.
Evet. Eşiniz burada ne yapıyor? Çok küçücük bir alan. Kaç metrekarede hizmeti?
Abla bizim mutfağımız da bura, salonumuz da bura, işte 18 metrekare dükkanımız ama bizim gönlümüz geniş, dükkanımız dar ama aynen.
Evet. Evet, şimdi kadın girişi. Her erkeğin arkasında başarılı bir kadın vardır.
Tabii ki.
Evet, sizi tanıyalım.
İsmim Figen Güner, Öner Bey'in eşiyim.
Evet, Figen Hanımcığım geliyorum. Harıl işletme sahibisiniz.
İşletme sahibi.
Kadın
Evet,
Evet.
girişimcisiniz.
evet,
Sizin üstünde mi dükkan?
evet benim üzerimde.
Harikasınız. Döner kesmeyi öğrendiniz mi eşin?
Tabii ki de, tabii ki de.
Yapıyorsunuz yani.
Evet,
Artvin'de bir tane döner ustamız var kadın. Onunla gurur duyuyoruz Bahtiyar Hanım.
evet.
Şimdi nasıl çalışma saatlerinizi yetebiliyor musunuz hem evde hem işte?
Evet, yetebiliyoruz. Evet, yetebiliyoruz.
Ye.
Tabii ki de beraber eşimle, çocuğumla beraber sağlıyoruz.
O zaman siz döner hazırlamanın püf noktalarını sizden öğrenelim. İşletme sahibisiniz ya.
Tabii ki de.
Eti nasıl hazırlıyorsunuz?
Vallahi eti eşim hazırlıyor şimdi, yalan söylemiş olmayayım.
Evet.
Soğanını falan biz hazırlıyoruz. Buraya geliyor, burada sosunu falan yapıyoruz işte beraber, oğlumla beraber.
Ha, oğlunuz da var.
Tabii ki de.
Evet, geleceğim döner ustası sizsiniz herhalde.
Evet. Evet.
Cağı yediniz, kendinize kesin. Lezzeti nasıl? Tat mükemmel.
Lezzeti mükemmel, evet.
Yani baban kaç yıldır bu işi yapıyor?
Babam 27 yıldır bu işin içinde.
Siz?
Ben babamla birlikte işte ortaokuldan beri buradayım.
Yani iyi bir döner ustası yetiştirdi baban yani gelecek kuşaklara ki bu da bir meslek gerçekten.
Tabii ki. Yemek sektörü bitecek bir şey değil zaten. Yemek üzerine bütün işler devam eder.
Bundan sonra döner üzerine mi işletme işleteceksiniz babandan sonra?
Büyük ihtimalle zaten dükkanımız döner için uygun olduğu için başka bir şey yapma şansımız yok.
Evet,
Küçük olduğu için sadece döner yapıyoruz.
sizin gibi gençleri tebrik ediyorum. Gerçekten baba mesleğini yürütmek güzel bir şey ve Ardanuç'u da dönerle tanıyorlar. Yani Ersin Usta, siz yani mutlaka ziyaret ediyorlar. Şimdi döneri tartıyorsunuz değil mi usta?
Evet, evet, evet ablacığım.
Evet, döner dediniz ki etini Ardanuç yerli kuzudan, hemşi kuzusundan yapıyorsunuz.
Yerli kuzumuz, yerli hemşin kuzusu, evet. Aynen.
Peki. Şimdi döneri de yağları damlıyor böyle. Dönerin yatık döner olmanın lezzetini farkı ne öteki dönerden?
Ablacığım, bizim etimiz farklı. Şimdi o hazır etlerden çok farkı var.
Evet, bir de odun ateşinde yapıyorsunuz değil mi?
Bunun odun ateşi doğrudur, evet.
Onda da yani sağlıklı şu.
Onun da çok şeyi var, faydası var tabii ki.
Evet.
Tat, lezzet şeyi var.
Peki, tartıyorsunuz. Bereketli olsun diyelim.
Teşekkür ediyorum ablacığım. Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve tartılı.
Sağ ol, sağ ol.
Şimdi dönerleri yiyeceğiz biz şimdi. Evet.
Alo. Alo. Tamam, dolapları Hüseyin abi buradan çıkar da vereceğim abi.
Evet, dönerlerimiz geldi.
Hadi afiyet olsun hanımlar.
Değerli izleyicilerimiz, haber bültenimizde devam ediyoruz. Yarın önemli gün. Artvinli TV, Artvin 7 Mart Spor Kadın Handbol takımının medya ve forma sponsoru ve kızlarımız yarın ilk ikinci maçına çıkacak. 15 Temmuz'da başlayan lig maçları kendi deplasmandan sonra kendi evimizde Artvin Çoruh Spor, Artvin Çoruh Üniversitesi 15 Temmuz Spor Salonu'nda olacak ve Yozgat Aile ve Sosyal Politikalar Spor Kulübü ile karşılaşmaya çıkacak. Şimdi kulüpten bizden bir isteği var. Sen ben yok biz Artvin'iz dostlar diyerek bütün Artvinli spor severleri spor salonuna seyirci desteğine çağırdı. Biz izleyeceğiz efendim. Sizleri de bekliyoruz ve antrenör Murat Ülker'in demecini izliyoruz efendim.
İnşallah 22 Ekim'de oynayacağımız Yozgat maçında müsabakayı almak istiyoruz. Buradan bütün seyircilerimizi, Artvin halkını maçımıza bekliyoruz. Çünkü seyirci geldiğinde sporcularımız daha çok motive olup müsabakaya artı bir güç katacağını düşünüyoruz. Buradan siyasi büyüklerimizi, kurum amirlerimizi, Artvin halkını, spor severleri maçımıza bekliyoruz.
Yani şimdi kendi evimizde oynayacağız değil mi?
Evet.
Stat siz oynarken tribünlerde veliler eşlik ediyordu. Geçen sene öyleydi.
Tabii ki bizim sporcularımızın aileleri, arkadaşları geliyor. Ancak Artvin'de görmüş olduğumuz kadarıyla handbol takımımızın olduğunu bilmeyen esnaflarımız, halkımız olduğunu düşünüyorum. Burada sizin aracılığınızla Artvin'de birinci ligde mücadele eden çok başarılı bir kız takımımız var. Bu kız takımımızı maçlara gelip desteklemelerini bekliyoruz efendim.
Kaç kişilik kadrosunuz şu an?
Biz altyapıda 22 kişiyle çalışıyoruz. Müsabakaya 16 kişiyle çıkılıyor. Bunun yaş ortalaması 16 ve 18 yaşındaki sporcularla müsabakaları devam ediyoruz.
Gerçekten kaç yıldır bu ligde mücadele veriyorsunuz?
Bu ligde 3. senemiz 1. ligde efendim. 3 senedir oynuyoruz. 2. ligde ve bölgesel ligde de oynadık. Tabii ki en büyük özelliğimiz çocuklarımızın altyapıdan birlikte geldiğimiz oyuncular Bu sene 9. senemiz. Tabii ki altyapıda minikler, küçükler, yıldızlar ve gençlerde birlikte oynadığımız çocuklar. İnşallah bu çocuklarımız bu senede gençlerde Türkiye şampiyonu olmak istiyoruz. Birincilikte de olursa hedefimiz Süper Lig'e çıkmak. Ancak tabii ki bunlar zaman alıyor. Görmemiz gerekiyor. Rakiplerimiz çok güçlü. Biz de hedef koyduk bu sene Süper Lig'e çıkabiliriz. Bu sene grubumuzda playoff'a kalıp A ve B takımları arasında oynayacağımız playoff maçlarında Süper Lig'e hedefliyoruz. Yapabilecek gücümüz var. Tabii ki bunu birlik beraberlik içinde olursak, devlet büyüklerimiz, siyasetimiz, esnafımız destek olursa bizlere bu takım Süper Lig'de oynayabilecek güce sahip. Süper Lig'e çıktığımızda inanın ki belki Artvin Avrupa Kupalarında temsil edecek gücümüz olacak. Biz hedef koyuyoruz ama tabii ki bizim sadece hedef koymakla değil, Artvin'in büyüklerinin de desteğini bekliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, son haberimiz hava bülteni. Biliyorsunuz 2 gün önce Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından aşırı sağanak yağış uyarısı yapılmıştı. Dün bütün kurumlar tahakküza geçmişti. Hakikaten öğle üzeri başlayan sağanak yağış sahilde ve il genelinde etkili oldu. Sabaha kadar yağan yağışta derelerin debileri yükseldi. Yer yer sel baskınları, su baskınlarına neden olmuştu. 21 Ekim bugün Cuma günü 17 dereceydi ve haber bültenini izliyoruz efendim.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre Artvin 11 derece, Orta ve Doğu Karadeniz parçalı ve çok bulutlu. Bölge genelinin yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Doğu Karadeniz kıyılarında kuvvetli olmak üzere yağmur ve sağanak, Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinin yüksekliklerinde karla karışık yağmur ve yer yer kar şeklinde olması bekleniyor. Parçalı ve çok bulutlu. Aralıklı sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Kuvvetli yağış uyarısı. Yağışların Doğu Karadeniz kıyıları yer yer kuvvetli olması beklendiğinden yaşanabilecek sel, su baskını, heyelan, ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır.
Evet, haber bültenimiz burada sona eriyor. Tekrar bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz yarın 21-22 Ekim Artvin 7 Mart Spor Kulübü Kadın Handbol takımının ilk kez kendi evimizde oynayacağımız Aile Sosyal Politikalar Spor Kulübü Yozgat takımıyla karşılaşacak. Artvin Çoruh Üniversitesi 15 Temmuz Spor Salonu'nda değerli izleyicilerimiz saat 13'te karşılaşma var. Bütün Artvin spor severler kadını erkeği çocuğuyla takımı desteklemek için hep birlikte bir yürek olalım diyorum. Ve bugün hazırladığımız haber bültenimiz sona eriyor. Bir başka haber bülteninde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.